Değerli Ateş Hattı izleyicileri merhaba. İzin sezonunun başlamasıyla birlikte yollarda da çeşitli sıkıntılar yaşanabiliyor. Onlardan bir tanesi Avrupa'dan Türkiye'ye karayolundan seyahat eden vatandaşlarımızın ancak yorucu bir seyahatten sonra vatan topraklarına ulaşması ve bu süreçte yaşadıkları. Dikkat edilmemesi durumunda yolda istenmeyen olaylarla karşılaşmak da mümkün. Sürücüler açısından en dikkat edilmesi gereken durum tabii ki güvenlik. Çünkü özellikle dinlenme tesisleri ve benzin istasyonlarında soygun ve gasp olayları yaşanabiliyor. Sayı geçtiğimiz yıllarda azalsa da her sene Sıla yolu sezonunda aracım soyuldu haberlerini duyuyoruz. Sürücülerin göz ardı etmemesi gereken bir gerçek de bu tür olayların ne yazık ki Türkiye'de yaşanması. Bazı yolcular mola vermeye bile korkuyorlar. Neden? Gurbetçiler genellikle transit geçtikleri ülkelerde soyulma endişesi yaşıyor zaten. Avrupa'da yaşadığı ülkeden yola çıkan ve yolculuk sırasında birçok ülkeden geçen vatandaşlar yabancı ülkede durup dinlenirsem başıma bir şey gelir, soyulabilirim korkusuyla Türkiye'ye kadar dayanırım düşüncesiyle geçtikleri ülkelerde mümkün olduğunca az mola veriyor. Mola verseler bile gerektiği şekilde de dinlenemiyorlar. Uzmanlar da sık sık mola verip belirli aralıklarla en az 2 saat uyumayı tavsiye ediyor. Ancak ne yazık ki bazı sürücüler bırakın uyumayı, doğru dürüst mola bile vermiyor. Türkiye'ye girer girmez de acaba başımıza bir olay gelir mi, hırsızların hedefi olur muyum diye endişe duyanlar var tabii ki. Türkiye'ye kadar dayanabilirim, vatan toprağına girer girmez kenara çekip uyurum diyorlar. Ancak sorun tam da burada yaşanıyor. Geçtiğimiz yıllarda bunun sık sık örnekleri yaşanmıştı. Bu şekilde hareket eden ve örneğin Edirne'deki herhangi bir benzin istasyonunda durup uykuya dalan aileler soyguncuların hedefi haline geldi. Yol kenarlarında uyuyan insanlar bile var. Üzücü olan şu ki sürücüler transit geçtikleri ülkelerde dinlenmeyip hem kendilerini hem de başkalarını tehlikeye atıyor. Çünkü birçok ölümcül trafik kazası uykusuzluktan meydana geliyor. Sürücü direksiyon başında anlık uykuya dalıyor ve aracının hakimiyetini kaybedebiliyor. Ardından da araç yoldan çıkıyor ve başka bir araca da çarpabiliyor.
Bir şekilde Türkiye'ye vardıklarında o kadar yorgun oluyorlar ki müsait bir benzin istasyonu aramaya bile halleri olmuyor. Artık dayanamayacak halde oldukları için yol kenarında durup uykuya dalabiliyorlar. Son yıllardaki bu gereksiz alışkanlığı soyguncular da biliyor, anladı. Bazı şoförlerin dinlenmeden ve uyumadan sınır kapısından geçtiğini ve ardından hemen uyumak için bir yer aradıklarının farkındalar. Bu sebeple özellikle Kapıkule gibi sınır kapısından sonra bekleyen soyguncular var. Dikkatli olun diyelim. Bunlar araçları gözetliyor ve yol boyunca devriye gibi geziyorlar. Bir araç yol kenarına yanaşıp park ettiğinde uzaktan izlemeye başlıyorlar. Bu durum çok fazla aracın olmadığı benzin istasyonları için de geçerli. Şimdi bir başka sıkıntı da araçtaki herkesin aynı anda uykuya dalması. Sık sık araçta herkes aynı anda uyumasın, en az bir kişi nöbette kalsın diye uyarılar da çokça yapılmıştı. Ancak ne yazık ki aileler hala bu kurala uymuyor. Hepimiz uyumuşuz diyen aileler uyandıklarında araçlarının soyulduğunu fark ediyor. Yani siz bu şekilde davranarak aslında soyguncuların işini kolaylaştırıyorsunuz. Soyguncular gözetlendikleri araçlara yaklaşıp içinde olup bitene bakıyorlar. Eğer herkesin uyuduğunu görürlerse de doğal olarak harekete geçiyorlar. Kötü niyetli kişilerin farklı taktikleri var. Kendi araçlarını yakında bir yere park edip hazırda bekletiyorlar. Bir kişi etrafı gözetliyor ve direksiyon başında hazırda bekliyor. Bir diğeri de soyulacak olan araca yaklaşıp genelde yan camı kırıyor. Elini içeri atıp etrafta duran çantaları alıp kaçıyorlar. Çantalarda genelde para, altın, banka, kredi kartı, pasaport ve kimlik olduğunu da biliyorlar. Seyahat edenlerin kötü bir alışkanlığı da bütün değerli eşyaları bir yere koymaları. Yani bir çantaya koymaları. Hırsız da tabii çantayı görünce bütün değerli eşyalar da çalınmış oluyor. Aslında bu tür çantaların orta yerde bırakılmaması, dışarıdan görünmeyecek bir yere konması gerekiyor. Ancak yolcular bu kurala da pek uymuyor. Soyguncunun dışarıdan gözüne kestirebileceği yere bırakıyor ve adeta işini kolaylaştırıyor. Soygun gerçekleştikten sonra da hızlı bir şekilde oradan araçlarına binip ayrılıyorlar. Bu çokça yaşanmış bir olay. Soyulan gurbetçiler olayın şokuyla ne olduğunu anlayana kadar iş işten geçmiş oluyor. Siz aracınızdan inseniz bile bu kişileri yakalamanız pek mümkün değil. Zaten peşlerinden gitseniz de bu tehlikeli olabilir. Ayrıca soyguncular peşlerinden gidilmemesi için önceden tedbir de alıyor. Bunun için soygun gerçekleşmeden önce gurbetçinin araç lastiklerine zarar veriliyor ve havası indiriliyor. Yani siz takip etmeye kalksanız da fazla ilerleyemiyorsunuz. Son yıllarda yaşanan olaylara bakıldığında Kapıkule sonrası bu tarz çok fazla soygun olayı var.
Kendi vatanımda bir şey olmaz demeyin. Ne olursa yabancı ülkede olur da demeyin. Çünkü Türkiye'de de istenmeyen olaylar yaşanabiliyor. Peki bu durumda en önemli soru ne yapmak gerekiyor? Gurbetçilerin bu tür olaylar yaşamaması için mutlaka önlem alması gerekiyor. Geçtiğiniz ülkelerde durup dinlenmeniz gerekiyor. Örneğin Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan veya Macaristan gibi ülkelerde de bu tür olaylara daha az rastlanıyor. Önemli olan yolcuların tedbir alması. Bunun için şu noktalara dikkat edin diyelim. Söyleyeyim hemen onları. Issız yerlerde durmayın. Mutlaka benzin istasyonu veya dinlenme tesislerini tercih edin. Bunu yaparken de orada başka araçların olduğundan emin olun. Kalabalık tesisleri seçin. Mola verdiğinizde ve araçta uyuduğunuzda en az bir yetişkin uyumasın ve nöbette beklesin. Önce sürücü dinlensin, daha sonra diğerleri. Özel eşyalarınızı tuttuğunuz çantaları ortada bırakmayın. Bunlar aracın dışından bakıldığında görünmesin. En mantıklısı araçta değil, kapalı otoparkı bulunan bir otelde uyumak. İlla otoban üzerinde mola vermek zorunda da değilsiniz. Yol boyunca kaliteli oteller bulun ve geceyi burada geçirin. Aracınızın çalınmasından korkmayın. Eğer otel kapalı, kameralı ve güvenlik elemanı bulunan bir otoparkı varsa zaten güvenlidir. Türkiye'ye vardığınızda tedbirleri elden bırakmayın. Yurt dışındaki olumsuz gelişmeler Türkiye'de de yaşanabiliyor. Bu sıraladığımız önlemleri burada da alabilirsiniz. Dinlenme tesisi ve benzin istasyonlarında park halindeyken etrafınızda olup bitenleri gözetleyin. Şüpheli araç veya kişileri fark ettiğinizde oradan ayrılın. Mümkün olduğunca başka araçların yakınına park edin. Herkesten uzak, ıssız yerlere park etmek bu durumda pek mantıklı değil. Bazı ailelerde anne ve baba uyurken çocuğu nöbette bırakıyorlar. Bu da yanlış. Çocuklar yaklaşan tehlikeyi fark edemez. Yaşanan bir soygun sonrası kendinizi tehlikeye atmayın. Bu tür kişilerin yanında silah da olabilir. Hiçbir eşya sizin canınızdan önemli olamaz. Bu sebeple soygunların peşinden gidip hakkınızı aramak yerine polisi arayın ve yardım isteyin. Siz güvenlik güçlerine soygunla alakalı bilgi verin. Gerisini zaten onlar halleder. Örneğin soygunu gerçekleştiren aracın plakasını almayı mutlaka unutmayın. Ayrıca soyguncuları mümkün olduğunca fazla bilgiyle tarif etmeye çalışın. Eğer polisin gelmesi sürecekse bu bilgileri hemen bir kağıda not edin ki unutmayın. Güvenlik güçleri geldiğinde hemen bunları polise iletirsiniz. Yolculuk esnasında sorun yaşamak istemiyorsanız mola vereceğiniz yerleri önceden belirleyin. Hangi otelde kalacaksanız, hangi benzin istasyonu veya dinlenme tesisinde mola verecekseniz bunu önceden araştırıp belirleyin.
Özellikle ilk kez karayolundan uzun bir yolculuk yapacakların dikkatli olması ve bu tavsiyelere uymasında fayda var. Eğer çevrenizde deneyimsiz sıla yolu sürücüleri varsa bunlara da yardımcı olun ve yol gösterin diyelim. Merak ettiklerinizi, yorumlarınızı, deneyimlerinizi videonun altındaki kısma yazarak bizlere ve izleyicilerimize iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.